İlk işaret, mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Dorlion, rakipleri Can Makina, Ferhat. İlk atak Dorlion'un olacak. Murat, Hamdi.
Ayakla değil hocam, elle değil mi? Elle mi?
Murat, Furkan, karşısında Batuhan var. Geriye Ferhat. Samet'le mücadelesi Samet'te kaldı. Sonrasında Murat koştu savunmasına. Mustafa Furkan'a pas hızlıydı. Taç.
Evet, yeşil takım atıyor.
Kaan döndü, adaşıyla oynadı. En solda Gürkan. Tekrar Kaan. Kaya. Erdem kalesinde takımı yönlendirmeye başladı bile mücadelenin ilk saniyelerinde. Kaan uzun pas. Samet'e doğru koştu ama yetişemedi Samet. Taç. Uzun bir taç atışı. Erdem'de kaldı bu top. Batuhan.
Nereye? Nereye gidiyor?
Furkan baktı kaleye, uzaklardan vurdu. Dışarıya attı. Kale vuruş kullanıldı Gürkan. Ortada Batuhan. Samet. Ters kanatta Kaan vardı. Döndü geriye. Gürkan'la oynadı. Yaman.
Haydi birden yok. Çık karşısına.
Batuhan tek pas Yaman. Gol pozisyonu, top ağlarda. Can Makina Yaman'ın golüyle üçüncü dakikada bir sıfır öne geçti rakibi karşısında.
Oğlum ta orta sahada ne işin var senin? Kim? Senin. Lan dur işte, burada duracağım.
Santra tekrar kullanıldı. Ferhat. Uzun top doğrudan dışarıya, taç. Basit bir top kaybı Dorlion takımında. Samet.
Samet.
İyi geçti rakibini. Geriye Gürkan'la oynadı. Kaan. Kaya. Batuhan tek pas. Biraz kısa kaldı.
Murat, Hamdi zor da olsa kontrol etmeyi başardı. Yanında Furkan var. Topla buluştu Furkan. Ayağının dışıyla pası Murat'a doğru. Savunma girdi araya. Sonrasında Yaman kontra atak şansı. Dediğim anda savunma yerleşti. Yaman geriye döndü. Kaya. <clears throat> Kaan. Yaman hata yaptı. Hamdi, orada Kaan var. Samet. Kaybetti. Mustafa aldı topu. Furkan'la oynadı. Furkan baktı kale, şutunu çekti. Gürkan'dan sekip dışarıya çıktı. Taç. Taç atışı hemen kullanıldı. Hamdi. Arka direkte Murat pas istedi ona doğru. Murat! Erdem. Kale isabet bulmadı bu kafa vuruşu. Hemen kullandı Erdem. Yaman.
Bravo hocam.
Batuhan serbest vuruş kullandı. Gürkan'la oynadı. Gürkan Batuhan'a doğru. Kontrol edemedi. Batuhan Tevfik çıktı aldı.
Bana gel lan, bana gel lan. Ayaklarınız yürümüyor lan.
Murat kaybetti. Yaman çaldı ondan. Samet tekrar Yaman'a doğru. Son anda savunma sonrasında Hamdi. Top kaybı Yaman direkten dışarıya çıktı. Orada bir temas da tespit etti maçın hakemi. Sol kanattan Batuhan kullanacak köşe vuruşunu. Kaya. Batuhan, Yaman, top ağlarda iki sıfır. altıncı dakika iki sıfır oldu skor. Tevfik takım arkadaşlarına baktı. Uzun oynadı. Pas attığı noktada hiçbir takım arkadaşı yok.
Tevfik onları yapma abi. Ben göstermedim. Efe, Tevfik. Ben koşu göstermeyince atma onları. Taç taç. Avut olma. Avut oldu. Avut yok. Ver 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 ver. Yeşil sen bak çıkmadı oradan çıkmadı. Taç taç.
Yaman dokunamadı. Ferhat. Furkan baktı kaleye Erdem. Gürkan döndü geriye. Kaan. Kaya. Tekrar Yaman. Solda Gürkan pas istedi. Batuhan. Samet'e doğru Tevfik çıktı, uzaklaştırdı. Ferhat orada Hamdi ile anlaşmazlık. Top kaybı Dorlion'da. Erdem. Batuhan. Yaman kaybetti.
Ya bekleme Mustafa.
Mustafa. Hüseyin. Taç atışını <clears throat> Can Makina kullanacak. Uzun bir taç atışı Samet. Yaman ceza alanına girdi. Tevfik elinden kaçırdı. Sonrasında kritik müdahale Murat. Furkan. Yanında Hamdi var. Furkan sıyrıldı rakiplerinden. Furkan top ağlarda, harika hareketler, harika gol. iki bir oldu. Çok güzel sıyrıldı rakiplerinden tek tek. Topu ağlarla buluşturdu. Dorlion oyuncusu farkı bire indirdi. Yaman onun dokunuşuyla santra tekrar kullanıldı. Kaan. Gürkan. En geride Erdem. Batuhan'a doğru kafa vuruşu Murat'tan geldi. Sonrasında Tevfik oyun alanında tutmayı başardı. Havalandırdı Furkan. İndirdi göğsüyle. Karşısında Kaya var. Furkan Batuhan ayak koydu. Yaman'la oynadı. Yaman sıyrıldı rakibinden. Tekrar Batuhan'a doğru. Batuhan koştu. İndi çizgiye, çevirmek istedi. Köşe vuruş kullanacak sağ kanattan. Can Makina. Arka direğe Yaman, Tevfik.
Tek top. Kal orada kal Batu. Gelme gelme kal orada. Yaman abi.
Hamdi. Hüseyin.
Kale var, kale kale.
Furkan kaybetti. Batuhan Yaman'a doğru iki oyuncu arasından çıkamadı. Sonrasında Batuhan'da kaldı. Bıraktı Yaman. Gol pozisyonu Tevfik. Top oyun alanında kaldı. Murat kaybetti. Yaman tekrar yokladı kaleyi. Kale vuruşuyla oyun tekrar hız kazanacak. Tevfik. Kullandı kale vuruşunu.
Yeşil atar, yeşil atar. Yeşil atar. Yeşil takım atıyor. Evet, yeşil, yeşil forma.
Samet. Mustafa karşısındaydı. Geriye döndü Gürkan. Baskı var birinci bölgede Erdem. Batuhan kaptırmadı. Bıraktı Samet. Kaya sağ kanatta pas istedi. Samet sıyrıldı rakibinden, bıraktı Yaman. Tekrar Samet. Tekrar Yaman yaptı ortasını. Tevfik çıktı aldı. Bıraktı Hamdi'nin koşu yoluna. Hamdi bir anda orta alanı geçti. Baktı kaleye, uzaklardan yokladı. Savunmadan döndü. Furkan atak sürecek. Hamdi sol ayakla vurdu. Top ağlarda. iki iki. Kontra atak gol getirdi. Skor iki iki oldu.
iki iki. iki iki beraber.
<clears throat> Batuhan kullandı santrayı. Geride Kaan. Solda Gürkan. Tekrar Kaan. Batuhan iyi pas. Samet vurdu. Dışarıya vurdu Samet. İyi pas gelmişti Samet'e. Biraz daha ilerleyip vursaydı belki üçüncü golü kaydedecekti takımı adına. Atak sırası Dorlion'da Furkan.
Ortada kim var? Ortada.
Hamdi orta alanda geniş bir bölüm buldu. Sıyrıldı Batuhan'dan, bıraktı Mustafa'ya. Mustafa sıyrıldı o da Gürkan'dan dediğim anda topu ayağından açtı. Taç atışını Can Makina kullanacak. Ferhat. Furkan.
Bana kadar bana.
Ferhat karşılıklı kafa vuruşları Kaya'da kaldı. Döndü geriye Kaan. Gürkan. Arkadaşını yönlendirdi. Pası geçmedi. Hamdi'ye takıldı. Sonrasında Furkan. Üçüncü gol şansı Dorlion için. Furkan. Hüseyin tekrar Furkan'a doğru. Out. Erdem. Orada kritik müdahale.
Furkan, Hamdi. Tekrar Furkan. Murat'a doğru. Murat koştu.
Abicim. Güzel abim. İyi kontrol Hamdi, iyi kontrol.
Samet Hamdi'den önce davrandı. Gürkan bıraktı Samet'e. Yaman topla buluştu. Topuk pası harika. Batuhan'a doğru. Tevfik çıktı kalesinden, kale boş. Batuhan son anda Mustafa.
Adamı görmedim bile.
Kaya taç atışı kullanıldı. Yaman. Faul dedi hakem. Serbest vuruşu Dorlion kullanacak.
Ortaya bak, ortaya bak. Gitme sağ çapraza. Gitme, gitme, gitme. Gelsin ortaya kadar gelsin. Gelsin.
Hamdi.
Solunu solunu kapat kanka. Solunu kapat aynen. Aynen.
Ters kanatta Furkan. Rahat geçti Yaman'ı. Furkan takım arkadaşlarına baktı pas atmak için. Hamdi ile oynadı. Tekrar Furkan. Yaman uzaklaştırdı. Düzeltiyorum. Kaan uzaklaştırdı. Yaman, Tevfik. Çok iyi çıkardı Dorlion kalecisi. Tecrübeli kaleci. Üçüncü gole izin vermedi. Hamdi sıyrıldı Samet'ten. Orta alanında geçti. Ortasını yaptı. Murat'ın bir hayli gerisinde kalınca Kaya topla buluştu. Çıkardı takımını ata. Uzun pas. Taç atışını kullanacak Can Makina. Yaman kaleciyle karşı karşıya, açısı dar vurdu. Tevfik çıkardı bir kez daha.
Mustafa, Hamdi, Murat koştu. Ona doğru Murat topla buluştu. Sıyrıldı Kaya'dan. Murat, Kaya yaptı müdahaleyi. Korner. <clears throat> Murat yaptı ortasını. Hiçbir takım arkadaşı yoktu orada. Sonrasında Ferhat Furkan'a doğru. Pas şut karışımı out. İlk yarı için son on dakika. Mücadelede skor iki iki. Batuhan, Kaya. Tekrar Batuhan'a doğru. Hüseyin o noktada. Öncesinde yaptığı müdahaleyi Hamdi.
Yapma kardeş.
Murat en gerideki kalecisine döndü. Tevfik.
Batu çok gittin Batu. Murat çık topla abi. Murat çık abi. Gel abi, abi gel ya. Gel sen de bıraktım sana.
<clears throat>
İşte bu böyle. Sakin. Sakin. Çek geri. Çek geri. Teyfo sakin olun. Mustafa. Tamam, aferin. Out, out, out. Gel böyle, gel böyle. Gel oyna, gel önüne, gel, gel. Out, out, out. Bakın beyler uzun topa çevirdiler bak bak. Uzuna döndüler. Yaban sen de kısa başlarsa. Bravo.
Kaan, Yaman. Samet baktı kaleye. Samet sıyrıldı rakibinden, indi çizgiye. Yaptı ortasını Yaman'a doğru. Yaman. Tevfik. Batuhan girdi araya, çekti şutunu, top ağlarda. üç iki. Tekrar öne geçti Can Makina. Batuhan'ın golüyle üç iki oldu skor. Furkan kullandı santrayı. Mustafa. Hüseyin bıraktı. Murat. Furkan baktı kaleye, uzaklardan vurdu. Erdem çıkardı. Mustafa köşe vuruşunu kullandı. Erdem çıktı aldı. Bıraktı Samet. Batuhan. Yaman. Tekrar Batuhan'a doğru sağda koşu gösteren Kaya topla buluştu. Karşısında Murat vardı. Çekti şutunu, Murat'tan döndü. Taç.
Öyle toplarda yaklaşsın bana abi. Samet konuş, Samet konuş. Bomboşsun Samet. Samet.
Hamdi. Furkan'a doğru savunmadan sekti. Tekrar Hamdi. Gürkan girmek istedi araya. Hamdi'de kaldı.
Murat abi sen bari dön bak kimse yok.
İşaret geldi. Köşe vuruş kullanıldı. Samet sonrasında Yaman. Furkan koştu. Yaman koştu.
Yaman abi, sakin abi. Abi. Yok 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 yok.
Tevfik uzun pas bir diğer kaleden diğer kaleye kadar geldi. Out. Erdem. Kaan.
Abi
<clears throat> Samet'e doğru Tevfik çıktı kalesinden. Samet'in kafa vuruşu direkt dibinden dışarıya çıktı. Tevfik sağda çizgide. Hamdi.
Gürkan abi gel Gürkan abi.
Murat. İki oyuncu arasından çıkamadı. Batuhan. Murat döndü kalecisine. Tevfik. Hüseyin.
Ayağı işte yapıyor. Faul, faul, faul ya adam oynatmıyor.
Murat kullandı serbest vuruşu. Furkan'a doğru Gürkan o noktada yaptı kafa vuruşunu. Hamdi koştu. Kaya koştu. Hamdi.
Atlama fake atmasın. Sağ yak, sağ yak. Sağ yak hep sağ yak.
Samet kullandı taç atışını. Gürkan. Uzun pas Yaman'a doğru. Bir hayli hızlı top. Out.
Uzun top Tevfik'ten Furkan kafa vuruşunu yaptı. Pas biraz kısa kaldı. Gürkan sonrasında Hamdi. <clears throat> Döndü. Pasını aktardı Furkan. Beraberlik şansı Dorlion için. Taç. Furkan dar açıdan vurdu. Gürkan'dan sekip tekrar dışarıya çıktı. Aynı noktadan tekrar taç atışı kullandı Dorlion. Hüseyin Kaya orada. Yaman. Samet, Yaban açısı dardı vurdu. Tevfik tek yumruk dışarıya yolladı. Korner. Kaya gitti o noktaya. Kaya arka direğe Yaban indirdi, vurdu. Mustafa'dan sekip dışarıya çıktı. Bir korner daha. Batuhan ceza alanında iki oyuncu var. Can Makina'da. Arka direğe doğru Kaya indirdi. Yaban vurdu top ağlarda. dört iki.
dört iki oldu. dört iki oldu Yeşil.
İlk yarıda son dakika farkı ikiye çıkardı. Can Makina rakibi karşısında. Furkan, Hüseyin, geriye Tevfik.
Batu aç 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 aç. Sen de aç.
<clears throat> Murat, Hamdi.
Aldırma, aldırma bak. Gitti oradan bak.
İyi çıkardı oradan. Dorlion.
Abi görmüyor musun abi? Telden telden değmeden taç abi taç taç. Abi tele bak, tele değmeden yok.
Tele, tele değmeden taç olmaz.
Batuhan bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı. Batuhan Tevfik. Abi tele çarpacak. Tamamen tele çarpacak. Olsun abi, tele çarpmadan taç değil.
Konuşma, konuşma. Konuşma. Gerek yok. Konuşma, ben verdim. Konuşma. Konuşma.
Dönseniz abi.
Furkan. Hamdi çevirdi içeriye. Gürkan yerinde müdahale. Taç. Furkan indirdi. Hamdi yaptı ortasını arka direğe doğru. Hüseyin'den önce Kaya.
Kime vurdum ben az önce? Sana mı? Pardon. Topa biraz sert olmuş.
Bir daha, bir daha. Geliyor.
Yaban. Gürkan. İlk yarı için son saniyeler. Yaban. Kaya koştu. Murat koştu. Ferhat'ta kaldı top. Ferhat iyi sıyrıldı rakibinden. Yanında Hamdi var. Hamdi baktı kaleye. Gürkan'dan sekip Yaban'a geldi. Sonrasında Samet. Mustafa o noktada. Kaybetti Mustafa. Yaban. Solda Samet, sağda Batuhan var. Yaban sıyrıldı rakiplerinden. Beşinci gol şansı. Batuhan'ın bir hayli gerisinde ilk yarıda son düdük. Can Makina dört, Dorlion iki.